Amına koyayım ekstansiyon dedi, tansiyonum yine düştü, sikeceğim ya.
Bir şey değil mi?
Kadir'in amacı farklı. Sen Kadir'in amacı. Bunu ekstansiyon olursan direkt omuzda oluyor benim bacağım.
Oo yavaş yavaş gidiyor abi dönen adam. Sigara yakmış bak.
Bunlar abi takamadı.
Kanka sigara yaktıysa belki çok deneyimli olabilir ama. Ağzında sigara.
Ağzında sigaraya takıyor şöyle. Geliyor.
Sigaraya dikkat edin. Marlboro Touch bulduysa tamam.
Geliyor.
Oğlum adam yaklaştıkça canım daha çok acımaya başladı.
Yani buna burada müdahale edilmesin bence. Hastane ortamında müdahale edilsin.
Fleksiyonda kalabilecek mi acaba? Çok can acır çünkü.
E tabii ki acıyacak.
Amına koyayım moralim sikildi de neyse.
Bir bakabilir miyim? Bana bırak.
Şu an bıraktım mı onu bile bilmiyorum. Amına koyayım ne oldu ben anlamadım ki. Enes metanetini koru. Ben hiçbir şey anlamadım. Oturdum şu an.
Oturdu şu anda.
Sen de mi kötü oldun aslında?
Amına koyayım önceki haline daha iyi duruyordum da şu an daha çok acıyor.
Bu şekilde arkadaşın dediği gibi anlarsın hani dışarıdan bir göz olarak.
İyi misin?
Hani en azından
Ayağıma oturuyorsun galiba, parmağıma kramp.
Şey yapsak.
o da yani oturmuyor.
Ha tamam.
Onu söyleyeyim. Hani
Anasını sikim parmağıma kramp girdi, oram daha çok acıyor la şu an. Anasını sikim.
Dur abi.
Alo. Abi bunun şeyi nedir yani? Bu kadar bitti mi? Bu mu yani?
Şimdi bunun şeyi nedir?
Bu kadar bitti mi yani? Bu mu?
Şu an yerinde. Şu an oturdu yerinde.
Kanka ne bileyim takılmamış gibi, olmamış gibi de duruyor. Anlamadım ki ben.
O zaman biz hastaneye gitmemiz gerekiyor yani.
Hastane yani şöyle diyorum sana. Bir röntgenin çekilmesi lazım. Arkasında yatan durumun bir bakılması lazım. Ne demek istediğimi anladın mı?
Tamam o zaman hadi gideceğiz, yapacak bir şey yok.
Şöyle tam oturmadı. Fleksiyonda durmuyor şu an. Tamam okey düz duruyor ama dizi tam oturmadı. Yani.